Düşündüğün gibi bir dünya değil. Sistem ya, burası bir program. Programa hükmetmek için duygularını kullanman gerekiyor. Duygularına hükmeden yaratıma hükmeder. Tanrı olursun. Sen şimdi bunu anlamıyorsun belki. Ben sana hayatının sırrını veriyorum. Çünkü hangi duyguyu davet edersen onu çekeceksin kendine. Sen istiyorsan para, pul, mal, mülk, at, yat, kat istediğini çek kendine. Diğeri bilgiyi çeker. Diğeri anlayışı çeker. Farkındalığı çeker. Daha çok bilmek istiyorum der. Diğeri çok zengin olur. Ama hep korkusu olur biliyor musun kaybetmekten. Öbürü mutlu olur. O çünkü gerçek mutluluğu yakalamıştır. Onun elinden alabileceğin ve onun mutluluğunu gölgeleyebileceğin bir şeyin yok ki senin. Adam durduk yere mutlu oluyor. Nasıl onun mutluluğunu gölgeleyeceksin ki? Herhangi bir şeye mutluluğunu bağlamamış. Aa benim çakmağım çok güzel. Ben bu çakmağı görünce çok mutlu oluyorum. E çakmağı elinden aldığında mutluluğunu da çalmış olursun. Ben kendi niye mutluluğumu çakmağa bağlayayım ki? Herhangi bir şeye bağlayayım veya bir insana bağlayayım. Öldüğü zaman ne olacak? Ben ömrümün geri kalan kısmını mutsuz mu geçireceğim? Anlamıyorsun. Burada olma sebebin kendini tamamlamak. Acılarla yoğrulmak istiyorsan buyur, meydan senin. Hayat zaten sana yeteri kadar acı verdi. E çok istiyorsan ölene kadar acı çektirir sana. Hani kendine acıyarak falan, ben kendime çok acıyorum. Ya bu kadar da bir insanın üstüne yüklenilir mi? Allah'ım hep bana mı vuruyorsun falan. Sen zannediyorsun ki yukarıda öyle birisi var. Diyecek ki ulan yazık biz buna neler yaptık ya. Şuna bir güzellik yap, öyle bir dünya yok. Senden başka hüküm veren varlık yok. Bunu anladığında gücünün kudretinin farkına varacaksın. İçinde yaşadığın dünya düşündüğün gibi bir dünya değil. Sistem ya, burası bir program. Programa hükmetmek için duygularını kullanman gerekiyor. Duygularına hükmeden yaratıma hükmeder. Tanrı olursun. Sen şimdi bunu anlamıyorsun belki. Ben sana hayatının sırrını veriyorum. Çünkü hangi duyguyu davet edersen onu çekeceksin kendine. Sen istiyorsan para, pul, mal, mülk, at, yat, kat istediğini çek kendine. Diğeri bilgiyi çeker. Diğeri anlayışı çeker. Farkındalığı çeker. Daha çok bilmek istiyorum der. Diğeri çok zengin olur. Ama hep korkusu olur biliyor musun kaybetmekten. Öbürü mutlu olur. O çünkü gerçek mutluluğu yakalamıştır. Onun elinden alabileceğin ve onun mutluluğunu gölgeleyebileceğin bir şeyin yok ki senin. Adam durduk yere mutlu oluyor. Nasıl onun mutluluğunu gölgeleyeceksin ki? Herhangi bir şeye mutluluğunu bağlamamış. Aa benim çakmağım çok güzel. Ben bu çakmağı görünce çok mutlu oluyorum. E çakmağı elinden aldığında mutluluğunu da çalmış olursun. Ben kendi niye mutluluğumu çakmağa bağlayayım ki? Herhangi bir şeye bağlayayım veya bir insana bağlayayım. Öldüğü zaman ne olacak? Ben ömrümün geri kalan kısmını mutsuz mu geçireceğim? Anlamıyorsun. Burada olma sebebin kendini tamamlamak. Acılarla yoğrulmak istiyorsan buyur, meydan senin. Hayat zaten sana yeteri kadar acı verdi. E çok istiyorsan ölene kadar acı çektirir sana. Hani kendine acıyarak falan, ben kendime çok acıyorum. Ya bu kadar da bir insanın üstüne yüklenilir mi? Allah'ım hep bana mı vuruyorsun falan. Sen zannediyorsun ki yukarıda öyle birisi var. Diyecek ki ulan yazık biz buna neler yaptık ya. Şuna bir güzellik yap, öyle bir dünya yok. Senden başka hüküm veren varlık yok. Bunu anladığında gücünün kudretinin farkına varacaksın.
İçinde yaşadığın dünya düşündüğün gibi bir dünya değil. Sistem ya, burası bir program. Programa hükmetmek için duygularını kullanman gerekiyor. Duygularına hükmeden yaratıma hükmeder. Tanrı olursun. Sen şimdi bunu anlamıyorsun belki. Ben sana hayatının sırrını veriyorum. Çünkü hangi duyguyu davet edersen onu çekeceksin kendine. Sen istiyorsan para, pul, mal, mülk, at, yat, kat istediğini çek kendine. Diğeri bilgiyi çeker. Diğeri anlayışı çeker. Farkındalığı çeker. Daha çok bilmek istiyorum der. Diğeri çok zengin olur. Ama hep korkusu olur biliyor musun kaybetmekten. Öbürü mutlu olur. O çünkü gerçek mutluluğu yakalamıştır. Onun elinden alabileceğin ve onun mutluluğunu gölgeleyebileceğin bir şeyin yok ki senin. Adam durduk yere mutlu oluyor. Nasıl onun mutluluğunu gölgeleyeceksin ki? Herhangi bir şeye mutluluğunu bağlamamış. Aa benim çakmağım çok güzel. Ben bu çakmağı görünce çok mutlu oluyorum. E çakmağı elinden aldığında mutluluğunu da çalmış olursun. Ben kendi niye mutluluğumu çakmağa bağlayayım ki? Herhangi bir şeye bağlayayım veya bir insana bağlayayım. Öldüğü zaman ne olacak? Ben ömrümün geri kalan kısmını mutsuz mu geçireceğim? Anlamıyorsun. Burada olma sebebin kendini tamamlamak. Acılarla yoğrulmak istiyorsan buyur, meydan senin. Hayat zaten sana yeteri kadar acı verdi. E çok istiyorsan ölene kadar acı çektirir sana. Hani kendine acıyarak falan, ben kendime çok acıyorum. Ya bu kadar da bir insanın üstüne yüklenilir mi? Allah'ım hep bana mı vuruyorsun falan. Sen zannediyorsun ki yukarıda öyle birisi var. Diyecek ki ulan yazık biz buna neler yaptık ya. Şuna bir güzellik yap, öyle bir dünya yok. Senden başka hüküm veren varlık yok. Bunu anladığında gücünün kudretinin farkına varacaksın.